Allah kabul etsin teyze.
Sağ ol evladım.
Bu kadar mı?
Şehir yerinde kurban işi bu kadar oluyor. Ama böylesi daha iyi. Hem sağ elin verdiğinden sol elin haberin olmaması gerek. Yani iyi bir şey. Hadi hadi kızlara yetişelim. Hadi yürü. Hadi.
Allah'ım ne gelirse senden gelir. Ne olursa senden olur. Yardım et bu kuluna. Yusuf'uma kavuştur beni. Başka bir dileğim yok senden. Yusuf'uma kavuştur beni.
Nereden çıktı bu çarşı gezmesi kızım? Daha dün geldik İstanbul'dan.
Söz verdim Zilan'a anneciğim. İlla ki istedi o küpelerden. Hemen alayım da göndereyim istiyorum.
2 gün geç gönderiversen ölecek miydin? Konakta yapılacak o kadar iş güç varken.
Aa anne bak, sen bundan arayıp durmuyor muydun?
Doğru bak. Bir bakalım şuna.
Yusuf sensin değil mi?
He benim. Ne olacak?
Al bunu.
Ne bu?
Bennu'dan.
Nereye gittin sen?
Zilan'a küpe bakmaya gittim ama beğenmedim. Hadi konağa gidelim.
Allah Allah.
İstanbul'un bu yüzünü hiç görmemiştim. Her mahallesi ayrı bir Midyat sanki.
Öyle vallahi.
Şu dumana, şu sese, şu uğultuya bak. Midyat gibisi yok. İstanbul 10 tane Midyat olsa ne yazar? Kurban olayım Midyat'ıma.
Her yerin derdi de keyfi de kendine göre kızım. Herkesin terazisi ayrı tartar.
Bizim başımızda öyle bir dert var ki hiçbir teraziye gelmez. O senin kardeşin var ya abla.
Bütün deliler üstünü başını yırtmaz ki kızım. Bizimki de böyle işte.
Bir haftadır hop oturup hop kalktım. Azam Beyler buradayken gene bir densizlik edecek diye.
Ne yapacaksın? Bu da bizim delimiz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.